Valorant ajanı Cypher'ın izin günü nasıl geçer? Gelin birlikte göz atalım. Videoyu beğenmeyi unutma. Cypher kahvaltı etmez, haberleri de izlemez. Onun sabah rutini, rahmetli karısının fotoğraflarına bakarak kahve ve sigara içmektir. Kahvesini sert içer, tıpkı kendisi gibi. Kahvesi bittikten sonra kameralarını kontrol etmek için çalışma odasına geçer. Fas'ın Rabat kentinde yaşayan Cypher, kimin kime baktığını, kimin kime yalan söylediğini bilir. Öğlene doğru dışarı çıkar. Rabat sokaklarında sessizce yürür. Onun tek dostu sessizliktir. Rahmetli eşi Nora ile gezdiği sokaklarda durur, bir anlığına geçmiş günleri düşünür. Telefonu çalar, arayan Omen'dır. "Takılalım," der. Cypher kabul eder, bir süre Omen'la vakit geçirir. Sonra yeniden evine döner. Cypher, uyku dışında maskesini asla çıkarmaz. Yüzünü Nora'dan başkası görsün istemez. Gece olduğunda ekipmanlarının başına oturur. Söker, takar, tekrar söker, tekrar takar. Amacı onları geliştirmek değildir. Zaten hepsinin kusursuz olduğunu bilir. Asıl amacı içindeki o dinmeyen özlemi, ailesini kaybetmenin acısını bir anlığına bile olsa unutabilmektir. Ekipmanlarıyla yeteri kadar oyalandıktan sonra kalemi eline alan Cypher, Nora'ya olan özlemini satırlara dökmeye başlar. Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı?
Nora, tekrar görüşeceğiz. Kingdom burayı ne hale getirmiş? Tatlı yalanlarıyla şehrimi nasıl da mahvetmişler. Sen şimdi ölen herkesi geri getirebiliyor musun yani? Herkesi mi? Gerçekten mi? Ailemi korumak için hayatta kalmalıyım. Onları kaybedemem. O acıyı tekrar yaşayamam.